Kurban Bayramı'nda tatil 9 gün olur mu? Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un sözleri olabileceğini gösterdi. Öte yandan emekliler de bayram ikramiyesi için gün sayıyor.
Kurban Bayramı tatili 9 gün olacak mı? İlk işaret Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'dan geldi. Kurban Bayramı bu yıl 6 Haziran Cuma günü başlıyor. 5 Haziran Perşembe Arife. Kamuda mesai yarım gün. Bakan Ersoy bayram tatilinin 9 güne çıkarılmasının gündemde olduğunu söyledi.
Çok tatil oluyor, birazcık az olması daha iyi değil mi?
Olmaz. İstemiyorum. Gerek yok. Her zaman yatıyoruz zaten.
Sektörün de tatilin 9 güne çıkarılmasını istediğini belirtti Bakan Ersoy. Biz de her zaman isteriz dedi. Ancak karar vericinin kendileri olmadığını kaydetti.
Olsa güzel olur. Biz çalışan bir insanız. Zaten tatilimiz az. Harika olur bence.
Bence olmalı. 9 gün tatil olmalı. Ama şöyle memurlara değil de işçilere de olmalı.
Bayram tatili kararı belli olmadı ancak planlar şimdiden yapıldı.
Memleketlere gitmeyi düşünüyoruz.
Bence de olmalı çünkü ailemizin yanına gidip böyle büyüklerimizin elini öpüp onlarla vakit geçirmemiz gerekiyor. Bence olmalı.
Olmasın be abi ya. İnan olmasın.
Olmamalı. Bu ülkenin biraz çalışmaya ihtiyacı var.
Bu arada emekli de bayramı bekliyor. İkramiyeler Kurban Bayramı öncesinde hesaplara aktarılacak.
En aşağı bir kurban parası olmalıydı.
Ya o kadar da şükrediyoruz işte. Var var var. Devlet verse iyi ama demek ki o kadar verebiliyor.
Hayır, emekli ikramiyeleri en az 6, 7, 8 bin lira olması lazım. Emeklerin durumu biliyorsunuz.
4 bin lira neye yetecek ki? 4 bin liraya kurban mı kesebileceksin? Yok. Mümkün değil yeterli olmaz.
3 bin lira olan bayram ikramiyesine Ramazan bayramı öncesi %33 zam yapılmış, 4 bin liraya çıkarılmıştı. Emekliler toplam 8 bin lira ikramiye almış olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.